Dünyadaki son gelişmelere bağlı olarak akaryakıt fiyatlarında rekor artışlar yaşandı. Şimdilik bu fiyatlarda gerileme görülse de yakın gelecek için hala büyük bir belirsizlik var. Tüm bunlara rağmen Amerika Birleşik Devletleri benzinin son kullanıcı için her zaman en ucuz olduğu ülkelerden biridir. Peki Amerika'da akaryakıt fiyatları neden ucuz? Gelin Kablosuz Dergi'nin bu videosunda yakından bakalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. 2022 Haziran ayında Brent petrolün varil fiyatı 120 dolar civarına yaklaştığında Amerika'da yaygın olarak kullanılan o bildiğimiz büyük ebatlı jiplerin depoları yaklaşık 100 dolar civarına dolmaya başladı. Bir Amerikalının bir depo benzin için bu kadar para ödemesi oldukça şaşırdığı bir durumdu. Petrol fiyatlarının yüksek seyrettiği 2022 yazında birçok Amerikalı tatil planlarını iptal etti. İşe gidiş geliş masraflarını azaltmak için farklı çözümler aramaya başladılar. Hayatlarını bu kadar etkileyen bir olay için de direkt olarak hükümeti, yani Amerikan Başkanı Joe Biden'ı suçladılar. Altında "Bunu ben yaptım" yazan ve parmağıyla pompadaki fiyatı gösterir şekilde duran Joe Biden stickerları neredeyse her benzinlikte pompalara yapıştırılmıştı. Yaşanan tüm enflasyon dalgasına rağmen Amerika Birleşik Devletleri'nde akaryakıt fiyatları dünya ortalamasına göre hala çok ucuz. Bunun nedeni düşük vergi oranlarıdır. Ham petrol nerede çıkarılırsa çıkarılsın, küresel piyasada işlem gören bir ürün olduğu için işlenmiş ürüne dönüştüğü zaman her ülkede neredeyse aynı fiyata mal oluyor. Aradaki farkı belirleyen şey devletlerin uyguladığı vergiler ve sübvansiyonlardır. Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü, yani kısaca OPEC'in 2021 yılı verilerine göre Amerika Birleşik Devletleri gelişmiş ülkeler içinde yaklaşık %19'la akaryakıt ürünlerine en az vergi uygulayan ülkedir. Örneğin Kanada %33, Japonya %38, Fransa %60, Almanya %57 vergi uyguluyor. Suudi Arabistan ve Venezuela gibi farklı örnekleri aradan çıkarırsak Amerika dünyada akaryakıta en az vergi uygulayan ülkelerden biridir. Zaman içinde ülkeler vergi oranlarını değiştirseler de Amerika 1993'ten bu yana federal akaryakıt vergisini aynı oranda tutuyor. Amerikan hükümetleri de akaryakıt ürünlerinin fiyatlarını düşük tutmak için her zaman mücadele etti. Seçim dönemlerinde başkan adaylarının ilk verdiği sözlerden biri bu oluyor. Peki o zaman Amerika Birleşik Devletleri dünyanın büyük bir bölümünden farklı olarak neden akaryakıt fiyatlarına daha düşük vergi uyguluyor? Amerika Birleşik Devletleri'nde 1000 kişi başına 868 araç düşüyor ve bu rakamla kişi başına en çok aracın düştüğü 6. ülke konumundalar. Büyük ve çok nüfuslu ülkeleri düşündüğümüzde ise onları birinci sırada sayabiliriz. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin önünde Yeni Zelanda, Monaco, Liechtenstein, Andorra ve San Marino var. Araç sayısını baz aldığımızda da dünyada en çok aracın olduğu ülke 307 milyonla Çin. Onun arkasından 290 milyon 800 bin arabayla Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Neredeyse birbirine yakın sayıda araca sahip iki ülke ama Çin'in nüfusu 1 milyar 402 milyon. Amerika'nın nüfusu 329,5 milyon.
Bizim ülkemize bakarsak Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2022 verilerine göre Türkiye'de ise 25 milyon 321 bin 937 araç var. Bu verilere göre Türkiye'de 1000 kişi başına 299 araç düştüğünü söyleyebiliriz. Ülkemiz kendi sınıfındaki ülkelere göre bu konuda geri kalmış durumda. Hatta ortalama araç yaşında maalesef daha da geri durumda. Amerika'ya yerleşeceklere, bir süre yaşayacaklara ya da eğitim için gidenlere daha önce gitmiş olanlar hemen bir araba almalarını tavsiye ediyor. Hem araba ve akaryakıt fiyatları uygun hem de bireysel araç kullanımı yüksek olduğu için toplu taşıma birkaç şehir dışında yaygın değil. Örneğin yükselen benzin fiyatları karşısında ilk kez toplu taşıma kullanmak isteyen birçok Amerikalı büyük bir şok yaşadı. Bildiğiniz gibi Amerika'da büyük şehirler dışında şehirler ve ilçeler geniş alanlara yayılmış az katlı binalar ve çoğunlukla müstakil evlerden oluşur. Bazı otobüs durakları yerleşim yerlerine neredeyse 2-3 kilometre uzakta yer alıyor. Bu durum Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çoğu şehir, şehir dışı ilçe ve kırsal için aynı. Toplu taşımaya ve alternatif ulaşım yöntemlerine talep her zaman çok düşüktü. Çünkü Amerikalılar ucuz araba fiyatlarına ve ucuz benzine alışmışlardı. Bu sayede işlerine uzak bir yerdeki müstakil bir evde yaşayabiliyorlardı. Yine bu sayede süpermarketler ve alışveriş merkezleri genellikle şehirlerin dış kesimlerinde yer alıyor. Şehir dışında dükkan maliyetleri daha düşük oluyor. Araba sahipliği oranı yüksek olduğu için müşterilerin ulaşımında da sorun olmuyor. Bazı uzmanlar Amerika'daki ucuz araba ve benzin fiyatlarının insanları daha büyük ebatlı arabalar ve işlerinden uzak olsa da daha büyük evler almaya teşvik ettiğini söylüyor. Bunun da konut fiyatlarını yükselttiğini savunuyorlar. Ayrıca Amerika'daki Virginia Tech Üniversitesi'nde şehir planlaması üzerine uzman olan Profesör Robert Lang, düşük akaryakıt ve araba fiyatlarının Amerika'da nesiller öncesine dayanan bir mobilite, yani devamlı hareket edebilme halinde olma sevgisinden kaynaklandığını söylüyor. Profesör Lang, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yaşamın arabaya bağımlı bir kültür haline gelmeden çok önce de ülkede demir yolları ve at arabalarıyla sağlanan ulaşımın yine dünyadaki diğer örneklerine göre ucuz olduğunu söylüyor. Eğer bu hareket edebilme kabiliyeti olmasaydı Amerika Birleşik Devletleri batıya doğru genişleyemezdi diye de ekliyor. Bilindiği gibi Birleşik Devletler ilk olarak bugünkü Amerika'nın doğu kıyılarında 13 koloni adıyla İngilizlerden bağımsızlıklarını kazanarak kuruldu ve zaman içinde batıya doğru genişledi. Almanya'daki Dresden Teknoloji Üniversitesi'nden ekonomist Stefan Charakşiv, kendi ülkesi Almanya'yı baz alarak bir ülke için en ideal yakıt vergisi oranı ne kadar olmalı diye bir çalışma yaptı. Çalışmanın amacı yalnızca şu anki araba sahipliği ve akaryakıta ödenen paraya odaklanmak değildi. Charakşiv, fiyat ne kadar yüksek olursa bu durum toplumsal yaşamı ve ticareti kötü yönden etkiler. Ne kadar düşük olursa devlet için işler zorlaşır arasında bir denge kurup ideal oranı yakalamaya çalıştı. Tüm verileri hesapladıktan sonra Almanya için litre başına 0,96 euroluk ideal bir akaryakıt vergisi oranı buldu. Bu sadece litre başına uygulanması tavsiye edilen vergi oranıdır. İçine benzinin maliyet fiyatı dahil değil. Eğer bu oranı Amerika Birleşik Devletleri'ne uygularsak, Amerikalılar şu an benzin için ödedikleri paranın yaklaşık 2 katını ödemek zorunda kalacak.
Ekonomist Stefan Çarakşiv bu oranın zamanla artması gerektiğini düşünüyor. Çünkü daha fazla yakıt tasarrufu yapan araçlar daha uzun mesafeleri daha ucuza gitme imkanı sağlayacak ve bu da devletin akaryakıta bağlı gelir gider dengesi için bütçesini sarsacak. Bunu dengelemek için araçlar daha az benzin harcadıkça benzine daha fazla vergi uygulanacak. Gelişmiş, şeffaf ve hesap verilebilir yönetim sistemlerinin olduğu ülkelerde insanların benzin alırken ödedikleri vergiler aslında devletten aldığı hizmetlere karşılık dolaylı yoldan ödeme yapmaları anlamına gelir. Örneğin Avrupa'daki gelişmiş ülkelerin neredeyse hepsi sosyal devlet anlayışına sahiptir. Burada yaşayan insanlar ucuz ya da bedava sağlık hizmetleri alır. Bedava eğitim imkanlarına sahipler. Güçlü bir emeklilik sistemleri var. Devletler bu alanlardaki birçok gideri akaryakıttan aldıkları vergilerle karşılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise sosyal devlet anlayışı oldukça zayıftır. Diğer yandan siyasi ve ekonomik olarak ülkelerini şeffaf bir şekilde yönetmeyen otoriter rejimlerse ellerinde tuttukları iktidarı büyük oranda akaryakıttan alınan vergilerle finanse eder. Bir de akaryakıttan alınan vergilerle direkt olarak yolların finanse edilmesi durumu var. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde düşük vergi nedeniyle bazı otoyolların finansmanını sağlayan Otoyol Güven Fonu 2008 yılında battı. Amerikan devleti hizmetlerin durmaması ve Otoyol Güven Fonu'nun tekrar işlemesi için 2008 ile 2010 yılları arasında 35 milyar doların üzerinde bir sübvansiyon sağladı. Eğer yollar bakımsız kalırsa araçlara zarar verebilir, günlük yaşamda aksamalar olabilir, ticaret bağlantılarında kopmalar olabilir ve bunlar da tüm yaşam maliyetlerinin artmasına sebep olabilirdi. Birçok kişi şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin petrol rezervlerine sahip olduğunu ve bunun da düşük vergi üzerinde etkili olduğunu düşünüyordur. Kendi resmi verilerine göre ithal ettiği petrol oranıyla ihraç ettiği petrol oranını karşılaştırdığımızda Amerika petrol ithalatçısı bir ülkedir. 2020 yılında Amerika'nın petrol ithalatı ve ihracatı arasındaki fark 1985'ten bu yana en düşük seviyeye geldi fakat o tarihten sonra tekrar artmaya başladı. Devletlerin petrol ürünlerine yüksek vergi uygulama nedenlerinden biri de en büyük ithalat kalemindeki tüketimi düşürmek ve bütçe açığının oluşmasının önüne geçmektir. Neredeyse bütün ülkelerin en fazla para harcadığı konu enerji ithal etmektir. Amerika eğer tüm petrolünü kendi üretseydi düşük vergi oranlarının nedenleri arasında gösterebilirdik. Ama dediğim gibi Amerika aradaki dengeye baktığımızda petrol ithalatçısı bir ülkedir. Videoyu beğendiyseniz bize destek olmak için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere.